Ee, ben şu anda Kafkasya Üniversitesi'ne önündeyim. Şimdi bir de burayı dolaşmak istiyorum. Burada gerçekten de Kafkas Üniversitesi çok büyük, çok da geniş. Ee, bayağı bir alanı var. Dolaştık. Şimdi tekrar isterseniz birlikte bir dolaşalım. Burası giriş. Kolay gelsin. Ben araba bekliyorum. Sen öğrencilerle görüşeyim mi?
Olabilir.
He bir. He. Gençler kolay gelsin.
Sağ olun hocam. Buyurun.
Öğrenci misiniz?
Öğrenciyiz evet.
Ne güzel.
Teşekkürler.
Karslı mısınız?
Hayır değiliz.
Nereli?
Ben Erzurumluyum.
Erzurum. Dadaş.
Evet adayım.
Hoş geldin sen.
Ben Giresunluyum abi.
Kim?
Giresun.
Giresun. Espiye mi?
Yok Görele.
Göle. Sen?
Diyarbakırlıyım abi.
Diyarbakır. Hoş geldin.
Ben de Vanlıyım.
Vanlısın. Baş tacısın. Ben de Karslıyım da.
Evet.
İstanbul'dan geldim, gazeteciyim.
Maşallah.
Böyle üniversiteyi dolaşıyorum. Nasıl, memnun musunuz?
Çok güzel abi. Valla memnunuz. Güzel. Şu anda da havalar ısındı.
Hava çok sıcak ya.
Evet güzel yani.
Güzel.
Kars'tan beklentiniz.
He?
Efendim?
<laughs>
Sizin beklentiniz ne yönde?
Vallahi e, ben burayı terk ederken ilkokuldan terk etmişim.
Oo.
Şimdi altmış dört yaşındayım.
Evet maşallah.
Bir dedim tur atayım bakayım.
Güzel yapmışsınız.
He?
Neresinden Kars'ın merkez mi yoksa?
Merkezindeydi.
Güzel hocam.
Evet, gittik o evlere falan da baktık.
Evet.
Hepsi değişmiş tabii, çok değişmiş.
Güzel. Hangi gazete?
Ben Hürriyet'te sabahta çalışmış, emekli olmuş, ee, yaşlandık.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah daha gençsiniz ya.
He?
Daha gençsiniz.
Sağ olun. Hadi kolay gelsin kardeşim, sağ olun.
Sağ olun, görüşürüz.
Kolay gelsin. Merhabalar. Sizler nerelisiniz böyle?
Bizimle röportaj yapabilirsiniz.
Batman.
Evet.
Süper. Siz?
Mardin.
Mardin, çok güzel.
Batman kozluk.
Batman'da biz bir Azerbaycan Karabağ e, parkı yaptık.
Ya çok güzel.
Evet.
Sen hangi partidensiniz?
Parti değil.
Ha.
Ben Karslıyım.
Ya.
Biz solcuyuz. <laughs> <laughs> Karslı, Karslı solcu olur.
Ne için kamerayı alıyorsunuz?
Ben üniversiteyi böyle bir şey yaptım, bir dolaşıyorum şu anda.
Aa, şu an kamerada mıyız? Ben İzmirliyim.
İzmir çok süper.
Tabii ki. Belli olmuyor mu?
Harika, belli oluyor bence.
Tabii ki.
İzmir Alsancak mı?
Alsancak.
<laughs> Ben de Yeni Asır Gazetesi'nde çalışan bir gazeteciydim.
Banu da İzmir Karşıyaka'da. Yalan söylemiyorum. Çok memnun oldum hep.
Yani o dönemin şey.
Tarzınıza bayıldığımı söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Rica ediyorum.
Evet kızlar, sizler Mardinli başladı.
Ben Mardinliyim. Malatyalı.
Süper.
Malatya'nın kayısısından kopmuşum. <laughs> Köyünden, bağrından kopmuş.
Köy hangisinden?
Doğanşehir ilçesi.
Doğanşehir çok güzel.
Bir şive yapabilir misiniz Kardelen Hanım?
Hayır, ben şivem yok.
Var bu arada.
Güvenlikle alakalı bir
Şi- yani <laughs> Süper. Ama ne güzel, her yerden gelmişsiniz.
Evet.
Burada besleniyorsunuz, bilgi beslenmek.
Tabii ki.
Hedeflerinize doğru koşacaksınız, değil mi?
Aynen öyle.
Okumayı seviyor musunuz?
Çok gördüğünüz gibi.
Çok güzel, aferin. Yani okumak güzel bir şey. Bayanlarımızın çok okuması lazım. Çünkü ileride hayatınıza giren erkeği de eğiteceksiniz. Öküz olduğunu sakın unutmayın. Bu eğitilmiş hali, yani yüzde elli. Hani eşime sormamız lazım onu. Yüzde elli. Ama sizin tabii, ben de bir kız evladı babası olarak kızlarımız bilinçli olacak. Doğru mu?
Önemli olan üniversite okumak değil. Önemli olan kendi geliştirebilmek.
Tabii üniversite e, var şu anda, diploma almak mesele değil.
Tabii ki.
Mesele içine girmek lazım.
Mesele insanlar.